Tek bir slogan var. Yürü bre Bolu Bey'i, bu cenk amansız olacak derler ya. Sizin cenginiz amansız.
Eyvallah.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin. Amin.
Bekliyoruz. Dört gözle bekliyoruz.
Geliyoruz.
Ferdi Bey, bu ne biliyor musun? Yolda su patlamış evin önünde. Tamir ettiler. Parayı bize kestiler.
Evet.
Bu normal su parası, bu da yüksek sar diyor. Harca bilgisi yok.
Bu vatandaşa ayıptır. Artık halkı kandırmaktan vazgeçecekler.
Cengiz'in başını yiyecek bu.
Artık halkını düşünen, halkı için çalışan bir belediye başkanı gelecek.
İnşallah.
Sizler sayesinde olacak.
Ayağınıza taş değmesin.
Bu tip hilelere, hurdalara hiç gerek yok. Bunlar artık Manisa'mızda yaşanmayacak.
Elektrik
Artık halkın parası halk için kullanılacak. Artık ranta son, ranta hizmet yerine halka hizmet geliyor. Bunu da sizler destek verirseniz Ferdi kardeşiniz yapacak. Belediyecilik halkın yanında, halkın derdini bilen, onların dertlerine derman olmak demektir. Yükümüz ağır. 1 Nisan'da küfeyi sırtımıza yükleriz. Sözlerimizi tek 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 yerine getiririz.